Selam arkadaşlar, günaydın, tünaydın. Az önce kamerayı elime aldım ve ne fark ettim? Kameramın şarjı yoktu. O yüzden vlogu bir tık geç <laughs> başlatıyorum. Neyse, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Benim şu boynum, şu tarafım şöyle, çok şey yapamıyorum kolumu. <laughs> Böyle tutacağım. Neyse, komple böyle tutuldu. 2 gün oldu sanırım. Aynen, 2 gün önce saçlarımı kurutuyorum. Sağ elimde saç kurutma makinem, sol elimde de böyle böyle falan yapıyorum. Elimi şöyle atamayacağım şu an. Çünkü korkuyorum yine olur falan diye. Şöyle şurayı şöyle atayım derken bir tutulma yaşadım. Dedim ki galiba benim kolum çıktı. Yani böyle bir acı olamaz çünkü böyle yanan bir acı. Çok <laughs> değişik bir şeydi gerçekten. Yanan bir acı. Dedim ki kolum sanırım şey oldu yani, çıktı. Aldım bir böyle birkaç saniye. Ah, şimdi de <laughs> yani o kadar çok şey ki kas gevşeticileriyle falan duruyorum bence. Ağrı kesiciler ve kas gevşeticiler. O akşam nasıl sabah ettim bilmiyorum. Gerçekten çok ağrılı bir gece geçirdim. Sonrasında sabah böyle geceye göre bir tık daha iyi gibiydim. O gün de böyle çok ağrılı geçti. Ve dün daha iyiydim. Bugün çok şükür ki daha iyiyim. İşte kremler, kas gevşetici, şu bu falan filan. İyiyim yani, daha iyi hissediyorum ve böyle bir ders çıkarttım bu olaydan. Olabildiğince hayatımda olan her şeye şükreden, işte kıymetini bilmeye çalışan bir insanım. Ama sağlık gerçekten her şeyin önünde. Ya bunu zaten her insan bence başına gelince bir anlıyor da. <laughs> Yani böyle daha da çok kıymetini bilmem gerekiyormuş diye düşündüm ve aslında normalde her gün böyle her hareketi yaptığımda fark etmediğim, işte saçımı kuruttuğumda, saçıma dokunduğumda fark etmediğim kolumun ne kadar kıymetli olduğunu anladım. Çünkü yani şöyle kaldırıp da şöyle saçlarıma dokunamıyordum. Toparlamadım ama bayağı bir iyiyim <laughs> yani şu anda. Bugün böyle burada bir vlog başlatmak istiyorum. Belki buna da sarkar bu vlog. Çünkü yarın Mila'nın dayısıyla görüşme gibi bir planımız var. Ya o bize gelecek ya dışarıda görüşeceğiz. Böyle tam netleştiremedik. Ay şuraya ne güzel güneş vurdu şu an. Bu arada bu hafta hava yağmurlu gösteriyordu ama şu an bir güneşli. Gerçi dün gece çok yağmur yağdı. Dün böyle akşam üzeri bir yağmur, bir yağmur. Sonrasında gece boyunca da devam etti. Sabah kesilmişti işte. Şimdi de güneş açmış. Neyse, seviyorum güneşli havaları. Şöyle evime vuran güneş falan. Çok seviyorum. Bugün birlikteyiz. Böyle günlük bir vlog olacak evde. Beklediğim kargolarım var. Eğer bugün gelirlerse birlikte açarız diye planlıyorum. Burada başlatayım. Böyle yavaş yavaş işte ev işlerini falan bir şeyler hallediyorum.
Gidiyor açıyor. Selam arkadaşlar.
Miloş'um okuldan geldi.
Evet.
Ve dayısının hediyesi de geldi. Hatta o okuldan gelmeden önce gelmişti ama ben dedim ki bekleyeyim, birlikte açarız dayısının hediyesini.
Markası mı?
Tamam, ben şunu açayım hemen.
Ama.
Şöyle. Bu kadar da.
Yay. Bakın bak.
Göster bence. <laughs>
Bir başı.
Not da var. Dayım bunu okuyacak.
Sen de kahve içiyorsun sandım.
<laughs> Yok canım. Henüz kahve saatim gelmedi.
Tabii ki de. Diyeceksin diyecektim zaten.
Dayısına doğum günü hediyemiz bu. Nasıl? Gözlerini açın. Şöyle net gözüküyor mu?
Ay şuradan açabiliyormuşuz.
Mila ve dayısı. Nasılsa bu hediyeyi aldıktan sonra bu videoyu izleyecek.
Anne niye fotoğraf?
O yüzden bu kadar rahatız. Bir de bu fotoğrafın bugünün de anısı var. İlk defa Mila Galata Kulesi'ne çıkmıştı dayısıyla birlikte bugün, değil mi? Güzel miydi sence o gün? Çok gezmiştik. Çok yorucu bir gündü ama çok güzel bir gündü. Baban da vardı. Babam, ben, dayın ve sen gezmiştik o gün.
Hayır. Oy. Yeah! Bobby zamanı! Yeah! Bobby! Arkadaşlar size özel bir oyuncak göstereyim. <laughs> Bobby zamanı!
Bir kargomuz daha geldi. Şurası benim yerim. Herkes yerine geçsin. Açıyorum.
Arkadaşlar çıkayım. Peki biraz.
Kurabiye yapacağız. Bilmiyorum o gün video çekebilir miyiz?
Yay Poppy!
Yapacağız. Bunu başka bir gün yapacağız kurabiyesini, tamam mı?
Tamam.
Başka bir günümüzü buna ayıracağız. Hadi bakalım. Geldim mi yine çamaşır katlama köşeme. Böyle bir dağ gibi bir çamaşırım var. Kurutmadan aldım ama tam kurumamışlar. Biraz nemli bazıları. Böyle yatağın üzerine atacağım nemli olanları. Bayağı nemli. Gerçekten bayağı nemliymiş. Böyle alırken hafif bir nemli gibi gelmişti ama bayağı nemli bunlar. Şöyle yapayım. Şunlar şey yapmış, kurumuş bence. Böyle özellikle pantolonların falan bu kısımları kurumayabiliyor. Mila da şu an tripte. Biraz oyun oynadık. Sonra arkadaşımla ses kaydında <laughs> görüştük. Konuşma yaptık. Önemli bir olay vardı. Neyse, onunla konuşmuşum ve oyunu yarım bırakmışım. Bu yüzden bana küstü. Şu an tripte. Mila! Konuşmayacak mısın benimle?
Yok.
Ha. Ama oraya oturma, orası taş, gel buraya otur bari. Şurada otur bari konuşmadan. Baksana bu çamaşırlar da ıslak bayağı. Kurumamış yani ama bu polarlar kurumuş.
Yanımda ama.
Ama yerlerde sürünme bebeğim. Yerler çok çünkü şey.
Takma.
Taşlarda sürünüyorsun yani iyice. 5 yaş.
Senin yanında bir ama.
Bomba. Bayağı bomba yani. Nerede o bir yaşta 2 yaşlar? Muzunu kestim diye geri haline getirirler. İnanın ki o yaşlardaysanız aratıyor.
Bir ama.
5 yaş. Yanıma bile gelmezsin. O kadar yani. Peki nasıl ben senin kalbini tekrardan kazanabilirim? Kurabiye mi? Bebeğim ama ben sana kurabiyeyi ne zaman yapacağımızı söyledim. Şimdi burası. Islak. Oo, bayağı buraları. Gün o kadar hızlı geçiyor ki gerçekten bir gün bana yetmiyor. Bu da bayağı ıslak. Biz barıştık, sorunumuzu çözdük.
Bekle ama.
Şimdi burada köpekleri, kedileri tedavi edecek Mila. Ben de köpek kediyim. <laughs> Şimdi geliyorum. Hav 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 hav.
Hav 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 hav. Oh canım. Oh aşkım, kıymetlim.
Benim canım benim.
Benim canım bebeğim. Kızım.
Bak kamerayı açan tek.
Dünya güzelim. Hav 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 hav.
Diyemezsiniz.
Hav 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 hav. Sırada bekliyorlar. Hav hav.
Açıştı açıyor. Açısı 90 105.
O ne ya? O nasıl bir ateş? Ne olmuş? Ne olmuş köpeğe?
100'e kadar sayabilir misin?
Sayabilirim.
Ne?
Evet.
100 açışı var.
Wow, çokmuş ya. Bayağı fazlaymış ateş.
100'e kadar sayabilir misin?
Sayarım canım.
11'e kadar.
Peki başka ateşi olmuş. Sonra ne oldu? Ateşi var.
11'e kadar sayabilir misin?
Sayarım sayarım.
Ne?
Hadi sıra artık bunlara gelsin. Hav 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 hav.
Hayır anne.
Hav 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 hav. <laughs>
Bak sessiz ol, çok kızıyorum.
Hav hav hav. Ama neden sen sinirli bir doktorsun? Hav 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 hav. Sinirli doktordan korkarım. Hemen kaçıyorum buradan. İğneyle korkuttu bir de beni.
<laughs>
Ay kaçayım ay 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 ay. İğneyle korkuttu.
Bu baba köpek.
Baba köpek mi? Bu da yavrusu hasta olmuş, onu getirmiş veterinere.
Merhaba. Sayıda öbür müşterimiz var, onu hemen yapayım. O da annesi işte, değil mi?
Tamam tamam doktor hanım, bekliyoruz.
Annesine şey yaptık. Bitti, tamam mı? Ayağını kızı. Bu da annesiymiş, tamam mı?
Tamam.
Bu baba, bu yavrusu annesinin.
Tamam.
Bu da kocasını derdim işte. Sıradaki de bir.
Hav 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 hav.
Canım
Evet çocuğumuz doktor hanım, hav hav.
şey sonuçta önce ben yapayım, tamam mı?
Tamam canım, olur, hadi bay bay, görüşürüz. Hav hav. <laughs> Saçın bozuldu. <laughs> Ya Mila. Mila bu ne? Akşam sporu mu bu? <laughs> Akşam sporu. Uyku öncesi akşam sporu yapıyor Mila. <laughs> Ya.
Ay böyle bir şey ben şimdi. Ay yavrum.
Güzel mi süslemişler?
Bunu güzeldi. İki tane.
Selam. Bir ertesi güne geçtik. Gün dışarıdaydık. Kardeşimin doğum gününü falan kutladık. Ve tatlı 1-2 saat geçirdik. O eve gitti. Biz de eve geldik. İki parça bir şey aldım ama şunu biliyor musunuz? Size göstereceğim şimdi.
Ben <laughs> sürekli ütü yaptığım için. <laughs> Neyse her gün ütü yapıyorum. Bunu böyle görmüştüm, keşfette mi nerede hatırlamıyorum. Şeymiş bu. Ütü suyu ama çamaşırlar böyle çok fresh kokuyor mu? Koku aşığıyım. Böyle güzel kokulara, güzel değişik kokuları denemeye bayılırım.
Bak.
Bunu deneyeceğim. Bir de indirimdeydi. Bir bakayım. 1 lira bu. Saf su. Saf su olduğu için de kireçlenme falan da yapmıyormuş. Bir de Milo'ya deterjan aldım. Hemen buradan kalkıp da biz evde yokken kargolar gelmiş. Hemen onları da göstereyim. Kırılmasın diye o kadar güzel paketlemişler. Bir tanesi şöyle. Bunun içerisine Türk kahvemi koyacağım.
Şunda mı?
Yeşil çayımı koyarım diye düşündüm.
Bu ne?
Senin için de not bile koymuşlar sana. Bileklik.
Sen bu beyaz rengi duyunca koşarsın.
Bu da kahve köşem için gelen bir şey.
Bu ne? Bu ne?
Altlık var.
Giyme.
Böyle düşündüm. Böyle. Gözükmüyor çünkü. Bunları yapıştırmak için.
Versene.
Şu, bu. Bunları da üçlü olarak yapıştıracağım. Yaptıktan sonra bir ara videoda gösteririm size.
Ben yapıştırayım mı bir?
Kahve köşem için eksiklerim de tamamlandı. Kahve köşemi yaptıktan sonra farklı bir videoda gösteririm size.
Selam arkadaşlar.
Bugün.
Kurabiye.
Evet, kurabiye yapacağız şimdi Miloş'umla birlikte. Pudra şekerini koy.
Bu mu pudra şekeri?
Aha.
Bu mu da?
Evet canım. <laughs> Tamam, şimdi bunu dök.
Şimdi mi?
Hı hı. Hı hı. Süpersin. Şimdi bunu yavaş yavaş koyuyoruz, tamam mı? Evet.
Ne yapacağız?
Hadi bunlara. Okey. Süpersin.
Ben biteyim mi?
İç bakalım hadi.
Şurada.
Hadi gel birlikte içelim. Tokuşturalım. Neresindesin hamurun? Kırmızıdayız değil mi?
Kırmızısını anne şu portakalı çıkartayım mı?
Kalp yapacağız. <laughs> Sen bilirsin.
Ben çıkartayım.
Tamam. Hadi onu da yoğur güzelce, daha bekleteceğiz hamurumuzu.
Oy tamam. Benim bir bekledi arkadaş.
Dolapta bekleteceğiz, evet.
Benim dolapta mı?
Biraz dolapta bekleteceğiz. Hı hı, dolaba koyacağız.
Ama ben böyle yaptım.
Streçleyeceğiz. Sen orayı minicik yaptın. Bu arada ben size kahve... Telefon çalıyor. Size kahve köşemi gösteriyordum. Dün kargom gelmişti, sizinle paylaşmıştım kargodan gelenleri. Bu şekilde yaptım kahve köşemi. Şunları sonradan ekledim <laughs> aslında. Bilmiyorum yani orada dursunlar mı, kaldırayım mı ki muhtemelen kaldırırım diye düşünüyorum. Bunlar çünkü <laughs> masanın üstünde duruyordu. Yani şöyle aslında kahve köşem. Ben çok sevdim, böyle fresh oldu yani bayağı ve çok hoşuma gitti o yüzden. Tezgahımın bu bölümü de açıldı bu arada yani.
Yüzük.
Burası da böyle daha genişledi.
Ay okula giderken beyazlığımı Takacaktık, unuttuk.
Ah, unuttuk canım. Yarın takarsın.
Ben yazayım takacağım şimdi.
Tamam. Şimdi tak hadi, getir ben takayım sana.
Yardım edin.
Böyle oldu. Ben sevdim. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum yorumlar kısmına. Arkadaşlar ben gözükmüyorum. Şimdi gözüküyorum. Biz <laughs> kurabiyelerimizi yaptık. Şöyle, şöyle oldular. Yani çok mükemmel olmadı bence şekli. Ama çok güzel oldu. Yedik hatta, biraz ısırdık, tadına baktık. Bu arada tadı bayağı iyi. Çünkü biz portakallı kurabiye yaptık. Gerçekten, gerçekten bayağı lezzetli oldu kurabiyelerimiz. Hop, sularımızı da içelim. Ellerimize sağlık. Bu arada tarif isterseniz eğer, tarif isteyenler yorumlara yorum bırakabilir. İsteyenlere tarif vereceğim. Çok güzel olmuş.
Bunu istiyorum, istiyorum yazsın. Ve kendi isimlerini yazsın, kim bilemeyiz değil mi?
Hı hı.
Ve şey istiyorum istiyorum herkes yazar, ismini bilemeyiz. O yüzden isminizi yazın ve istiyorum ve isminizi yazın.
Haklı. Videoyu burada kapatayım arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.